Uzandığında Bismillah. Rabbim senin adınla uzanıyorum şu suyuna. Şu suyun güzelliğine bak ya arkadaşlar. Seyretmek bile keyifli, içmek daha keyifli. Bakalım. Bırakınca elhamdülillah. Biraz doğal olun, doğal arkadaşlar. Tabii olun, sade olun. Biz bu dinde artistlik yok. Her şey tabidir. Ondan sonra koydun suyu. Oturduğunda sofraya Bismillah diye başlarsan katı yiyeceklere, içeceklere Bismillah diye şöyle dudağına dayarsan, iş bittikten sonra da elhamdülillah diye şöyle bir ovalarsan karnını arkadaşım, Allahu Teala döner o kuluna der ki diyor Peygamberimiz, kulum sana ne diyeyim ki ben? Adımla başladın, teşekkürle bitirdin, sana hesap sormuyorum. Afiyet olsun hadi. Güle güle, hesap sormuyorum. Adımla başladın işe, teşekkürle bitirdin bana. Bana teşekkür ettin. Elhamdü lil Metin mi dediniz? Elhamdülillah Ahmet mi? Hayır, lillah. Allah'ım senin adınla başlıyorum.